Kilis'in meşhur bayram gerebicini yapıyoruz. Malzemeler kısmında tüm olan kuru malzemeleri karıştırdık. Bilmemiz gereken şey ölçüde zeytinyağının sıcak olması. Çünkü sıcak olmazsa zeytinyağımız, irmiğimiz açılmaz. İrmik ve sarı un kullanıyoruz. İç malzemesi için de yine tüm detaylar sayfamda mevcut. Esas önemli olan burada kalıplama işlemi. Kalıbına kadar doğru basarsak o kadar güzel bir gerebice ulaşırız. Taş fırında pişen gerebiçlerimiz soframıza geldi bile. Hepimize şimdiden hayırlı bayramlar olsun. Eğer hamurunuz iyi dinlenmezse açamazsınız, yarılır. Ve son aşama artık kalıplama. Aslında en önemsiz gibi görünen ama görseline en çok şekil veren taraf burası. Kalıbımıza uygun şekilde içleyip tepsiye diziyoruz. Bu büyük fırın tepsisine enine 6, boyuna 10 tane olmak üzere toplam 60 tane sığdı. Fırında pişti geldi. Hem içi hem dışı gayet güzel oldu. Deneyenlere afiyet olsun.